Yapmış olduğumuz anlaşma neticesinde bölgeye ulaşan yardımlar da söz konusuydu. Ama Ruslar tarafından Karadeniz'de batırılmış olan gemilerimizin gerçekliği de var. 4 gemiden 3 tanesini batırıyorlar, bir tanesi bölgeye gelebiliyor. Örnek veriyorum. Tamam mı? Çünkü Karadeniz sadece bizim değil, aynı zamanda Rusların da karasuları olarak adlandırılmakta. Sonra arkadaşlar burada bu bölümün yapılmasının sebebi hep çarıklardan bahsedilmesinden dolayı bu şekilde bir bölüm yapılmış bir şekildedir. Baktığımızda bunu neden yapmışlardır? Peygamberin hadisi şerifinden örnek vererek devam edeceğim. Der ki toprak der berekettir der. Toprak der her şeyi çürütür der. Ama der iki şeyi çürütmemek üzerine lanetlenmiştirler. İki şeyi kesinlikle çürütemezler. Bir şehitler, bir ikincisi ise peygamberler. Bunların naaşını hayatta çürütemezler. Ondan dolayı bir şehit olduğu zaman biz onların sonsuzluğa, ışık yolunda yürüdüğünü biliriz. Hani boşuna demezler şehitler ölmez diye. Şehitler ölmez diye herkesin bir yorumu vardır sonuçta. İşte burada sağa ve sola konmuş olan aynalarla beraber şehitlerin Sarıkamış'taki sonsuzluğa yürüyüşü, alt taraftaki kumun beyaz olmasının sebebi karı temsil etmesidir. Bu ışıkların da her biri baktığınız zaman tabur tabur şeklinde ayrılmış olduğunu da görebilirsin. Bu şekilde bir şey yapılmaya çalışır. Lütfen, lütfen rica ediyorum, çarıkları kaldırmayın. Kaldıranlar gerçekten uyarıya rağmen var. Alt tarafında elektrik sistemi var, çarpılırsınız.